Düşler Tiyatrosu'nun ikinci bölümünde karşınızdayız. Bugün yanımızda e, ekibimiz tam kar, tam böyle tam bir dolu dolu bir ekiple karşınızdayız. Bugün yanımıza Ufuk'u da aldık. Artık tam kadro bir şekilde yayınlarımıza da başlayacağız inşallah. Öncelikle Ufuk'cum yeni geldin sen. Biz programın artık yerlisi olduğumuz için hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Birazcık e, rahatsızım. Sesim de kötü geliyorsa kusura bakmasınlar. Ama eskisinden daha güçlü döndüğümüze inanıyorum. Artık Premier Lig içeriklerimizle beraber.
E, Alper'cim sen de ilk bölümde büyük bir teveccüh vardı üstünde.
<laughs> Öyleydi biraz. E, ben de hoş buldum tekrardan. Ufuk hocama da teşekkür ediyorum. Bu kanalın emekçilerinden bir tanesi kendisi. E, Premier Lig videolarıyla da katkısı oldu.
Hemen o zaman seri bir şekilde videoya geçiyorum. Çünkü ilk video evet çok güzel tepkiler de alsa biz de farkındayız. Biraz ee, tabiri caizse bokunu çıkardık. Çok uzun yaptık. O yüzden biz de bugün biraz daha izlenebilir, mobil bir şey yapmaya çalışacağım için hemen başlıyorum hocam. Ee, Liverpool'a başlıyoruz. Liverpool'da gelenler gidenler, kim ne olacak, nasıl bir sezon bekleyecek? İlk önce Ufuk senden başlayalım. Ee, Liverpool'da genel kadro yapısı bakımından ben sana gelen giden söyleyeyim. Konate geldi. Van Dijk bence en büyük transfer olarak geri geldi. Joe Gomez geldi. O kadar. Başka da gelen de giden de çok bir şey yok.
E, Wijnaldum'un kaybı tabii orada çok önemli. Orta sahada çift yönlü belki de en iyi oyuncusu. Yani hücum açısından Henderson'da, Fabinho'da o kadar yaratıcı oyuncular değiller. Onun yerini aslında dolduramadı bu sene. E, Thiago'dan daha iyi performans umacaklar. Thiago'nun orada iyi olmasını umacaklar ve rotasyon içinde artık Oxlade-Chamberlain'in veya Keita'nın daha iyi oynamasını bekleyecekler. Ama bence bu belki Thiago'dan bunu bekleyebilirsiniz ama son iki beklenti biraz iyimser bir beklenti. Biraz keriz iyi niyeti olabilir. Ben o yüzden Liverpool'un önümüzdeki sezon orta sahasının birazcık düşebileceğini, e, Minamino belki tekrar dönüp rotasyona girer ya da Curtis Jones ve bunların da yeterli olmayacağını, e, Liverpool'un çok geç kalmadan bir transfer yapması gerektiğini düşünüyorum. E, keza hücum hattı için de artık iki tane iyi hücum oyuncusu, lüks değil, Jota'nın yanında bir tane daha oyuncu eklenip zaten Mane formsuzdu. E, böyle değerlendirebiliriz şu an Liverpool'un yazını bence.
Liverpool yani sen güç kaybetti mi diyorsun bir bakıma?
Ben güç kaybetti diyorum. Konate iyi transfer. Ozan'ın yerine, üzerine daha iyi bir oyuncu. Joe Gomez Matip'te oynayabilir. Onlar da aslında e, ilk oynadıkları zamanlar birazcık kötü namları çıksa da sonradan gayet toparlar. Şampiyonluk sezonlarında özellikle Joe Gomez çok iyi oynamıştı. E, Van Dijk'ın dönüşü biraz soru işareti olacak. Hazırlık maçlarında çok iyi görünmedi ama sonuçta Van Dijk toparlayacağına inanıyorum ben.
O zaman Alper'cim hemen sana şöyle geçeyim. Yani geçtiğimiz sezon o kadar sakatlıkların da etkisiyle hem dar rotasyon hem de o kadar kötü bir e, takım vardı ki yani genel olarak aslında Robertson ve Trent'in de başta olmak üzere müthiş bir performans düşüklüğü de vardı bu takımda. Liverpool e, en başta Van Dijk'ın da geri dönüşüyle birlikte bu sezon nasıl bir sezon geçirir sence diyeyim, şöyle bir toparlayalım.
Şimdi geçen sezon Van Dijk ve Gomez'in bir anda ortadan kaybolması, yani stoper rotasyonu komple çökmüş duruma geldi. Fabinho'nun ve Henderson'ın savunmaya geçmesi orta sahanın da dengesini çok bozdu. Yani biz bu anlamda Thiago'nun da orada yanındaki oyuncular gidince onun da etkisinin azaldığını gördük. Şimdi Van Dijk ve Gomez e, iyi bir şekilde dönerse, Konate de oraya iyi bir şekilde uyum sağlarsa Fabinho'nun işte defansif orta sahaya dönüşü, Thiago ve Henderson'ın da o merkezdeki oyuncular olarak istikrarlı bir şekilde forma gireceğini düşünürsek Liverpool'un ben geçen sezonun nazarına o Anfield serisi, serisindeki uzun mağlubiyet serisini yaşamayacağını düşünüyorum. Yani geçen sezon çok kötü bir sezon geçirdiler çünkü bu anlamda. Böyle değerlendirebilirim.
Ee, hemen o zaman şöyle bir soruyla da devam ediyorum. Klasikleşmiş sorumuz. Ee, son sorumuz artık. Liverpool sizce sezonu nerede tamamlar? Ufuk senden başlayalım.
Ben Chelsea ve City'nin arkasında olacağını düşünüyorum. Özellikle City'nin yeni Grealish, Chelsea'nin Lukaku bitmek üzere. İki takım da çok daha fazla güç kattı kendine. Ben Liverpool'u bir adım geride görüyorum hala. United'la üçüncü mücadelesinde olurlar. üç veya dört diyorum.
Alper sen ne diyorsun?
Şimdi Ufuk'un da dediği gibi City ve Chelsea çok e, canavar takımlara dönüşmek üzereler. Özellikle Grealish ve Lukaku transferinden sonra. Kane olur var mı? Biraz zor bir transfer ama City Kane'i de alırsa yine üst tarafı süpürecek gibi gözüküyorlar. Yani e, ne kadar kolay olmasa da Chelsea'nin de gelişiyle. Manchester United ve Liverpool için bu konuda ben e, Liverpool'u yine bir adım önde görüyorum ben Manchester United'dan. Çünkü e, oturmuş bir kadro sonuçta. Biraz başarıya doymuş bir teknik adam ve oyuncu grubu olsa da Manchester United'a göre ne yapacağı biraz daha belli olan bir takım. Ama yine şampiyonluk için Liverpool bu sezon olmayacak gibi gözüküyor.
Tamamdır. Ee, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ben kadroyu sayayım isterseniz. Ee, Liverpool'a belirlediğimiz kadro. Kalede tabii ki Alisson, sağda Trent Alexander, Van Dijk, Konate, Robertson, Fabinho, Thiago, Henderson, Salah, Firmino, Mane. Zaten bu kadro yaklaşık üç yıldır, dört yıldır aynı bir kadro şeklinde devam ediyor. Konate hakkında aslında çok ufak bir şey ekleyeyim. Hemen ondan sonra geçelim Liverpool'a. Ben Premier Lig yapısına çok uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Pozisyonuna göre hem ayağı hem ayağı gerçekten iyi hem de çok tempolu, çok hızlı bir oyuncu. Konate Premier Lig'de sırıtmaz diyorum. Hemen eee, şehrin bir diğer takımı Everton'a geçiyorum. Everton'da yine hoca değişikliği oldu. Artık her sene klasikleşmiş bir şey oldu artık Everton'da. Ama bu sefer her bütün senelerin dışında transferde biraz daha durgunlar. Ee, Everton bu sefer Alper senden başlayalım Everton'a.
Hı.
Everton'da e, yeni hocasıyla birlikte Everton gelen gidenler sezona başlamadan nasıl bir durumda?
Şimdi, e, Everton için geçen sezon başından başlayayım. E, çok iyi transfer yaptı, transferler yaptılar. Allan, Doucouré, işte, e, James Rodriguez gibi. E, sezonu da çok yüksek perdeden başlamışlardı. İlk yirmi hafta, ilk on beş hafta özelinde. Ama ondan sonra biz, e, Seamus Coleman sağ bek, Lucas Digne sol bek ve James Rodriguez'in arka arkaya sakatlıklarından sonra inanılmaz düşen bir Everton gördük. Yani, e, o belki de beşinci altıncı sırada götürdüler sezonun büyük bir bölümünü. Ama ondan sonra inanılmaz bir düşüş yaşadılar. Ben bu anlamda Ancelotti'nin, e, biraz çözüm üretemediğini de düşünüyorum açıkçası. Şimdi Rafa Benitez, e, hamlesi ne kadar mantıklı bir hamle oldu. Çünkü o da başarıya doymuş bir teknik adam. Yani bu Everton'ın son yıllardaki biraz kurt hoca merakı biraz fazla ileri gitmiş gözüküyor. E, fazla da transfer yapmadılar. Şimdi, e, Richarlison'un, e, Dominic Calvert-Lewin'le uyumu üzerinden biraz geçen sezon götürmüşlerdi. Bu sezonda ben yine çok fazla yukarıları oynayabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü oraya oynayacak çok takım olacak bu sefer.
Evet, tamamdır. Teşekkür ederim. Ufuk Hocam, ben sana daha çok e, Rafa Benitez'in oyun tarzıyla alakalı bir soru sormak istiyorum. Çünkü kadroda e, çok böyle gerçekten ekleme yapmadı Everton. E, Rafa Benitez zaten en son Newcastle'da da gördüğünüz üzere biraz daha savunma futbolu oynatan, kontratak futbolu oynatan biri. Liverpool'un, e, Liverpool'un diyorum, düzeltiyorum, Everton'ın atletik oyuncularına bu oyun sistemi e, uyum sağlar mı diye bir soru sorayım sana.
Bence sağlayabilir. Richarlison kesinlikle zaten o oyunun topçusu. Calvert-Lewin de keza açık alanda koşabilen, çok hızıyla, driplikleriyle bildiğimiz bir oyuncu olmasa da e, senin yine ileride besleyebileceğin bir oyuncu. Keza James Rodriguez de bu oyunu biliyor. E, Real Madrid hiçbir zaman savunma takımı olmasa da her zaman dünyanın en iyi kontratak takımlarından birisi olmuştu. Oradan bu, bu oyunu James Rodriguez de biliyor. Orta sahada da senin Allan ve Doucouré gibi iki tane e, savunmada çok sağlam, güçlü, e, ayakları da iyi, top yapabilen iki oyuncun var. E, bu noktada Andre Gomes de rotasyon dahil edilebilir belki bir pas istasyonu olarak. E, sağ kanatta belki artık James yerine Iwobi'yi kullanabilir. James'i on numaraya çekebilir belki. Biraz e, Gomes'i çıkarıp James'i oraya çekmek e, savunma açısından yanlış, eksik gibi görünsen de aslında sağ kanatta Iwobi gibi at, at, atlet ataraktan e, daha iyi bir atak takımı kurmuş da oluyorsun. Keza çünkü Allan Doucouré orta sahası da savunma açısından oldukça yeterli.
Çok güzel hocam. Ee, ben de takımı sayayım. Takımı saydıktan sonra e, sen de Alper'e az önce sordum. Sen de orta sıralar diye bekliyorsun diye direkt hiç o soruyu sormamış gibi yaptım sana. Everton'ın ilk on birini sayayım. Ondan sonra ben de çok ufak bir şey söylemek istiyorum. Everton'da kalede yine Pickford, e, sağda Coleman, Mina, Holgate, Digne, Doucouré, Allan, sağ kanada şimdilik Sigurdsson yazmışız. James Rodriguez, Richarlison, Calvert-Lewin.
E, zaten sağ kanada ben gerçekten bir transfer bekliyorum oraya. Atletik bir oyuncu, çok hızlı bir oyuncu.
Hı hı.
Hatta işte Aston Villa'dan önce keşke Leon Bailey'i Everton alsaydı diye konuşmuştuk yayından önce de. Ya ben genel olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben Rafa Benitez'in istediği tarzda bir takım olduğunu düşünüyorum. Yani bu sefer gerçekten hoca seçimini doğru yaptılar bana kalırsa. E, çünkü en son Newcastle kadrosu gerçekten çok alt profil bir takımdı. Newcastle kadrosu. Ama o takıma inanılmaz bir savunma ruhu, bir yenilmezlik, bir saha içi özgüven aşılamayı başarmıştı. Şimdi Everton'ın kadrosuna baktığımızda en zayıf kısım stoperleri gibi duruyor. Yani Mina ve Holgate gibi duruyor. Ya bu oyuncular gerçekten açık alanda Everton hücum futbolu oynadığında inanılmaz rezil oluyorlar. Rezil kepaze oluyorlar. Everton böyle saçma sapan dört beş yedi maçları çok net bir şekilde görüyoruz. Ama bu oyuncuların en büyük bence artısı hava hakimiyeti. Eğer Everton'da dar alanda olabildiğince kendi yarı sahasında karşılayacaksa olabildiklerinden, yani olduklarından daha iyi görüneceklerine ben inanıyorum.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda da Doucouré alan orta sahası da zaten böyle bir futbol için en iyisi olur. Bir tane de sihirbazınız var, e, James Rodriguez. Yani Richarlison'un da ne kadar dar alanda e, etkisi düşerken mesela şu an olimpiyatlarda Brezilya resmen kontra atak çok hızlı bir futbol oynuyor. Richarlison'un ne kadar olimpiyatın en iyi oyuncusu kıvamında olduğunu görebiliyoruz. O yüzden ben Everton'dan bir tane sağ kanatla birlikte bu sezon e, kadro kalitesinin beklentinin üstüne çıkacağını düşündüğüm takımlardan biri diyorum. Bir tık uzattım. Kusura bakmayın. Rafa Benitez hocaya biraz saygı yapayım.
Ben bir şey eklemek istiyorum. Ee, şimdi stoper rotasyonunda zayıflar dedin ama geçen sezonun başında Norwich'ten alınan Ben Godfrey var orada.
Tabii ki.
Bence çok potansiyelli bir oyuncu. Yani Nor- Norwich düşerken de çok iyi bir performans göstermişti.
Doğru.
O yüzden aldılar. E, o biraz daha hızlı bir oyuncu. Ama mesela Rafa Benitez atıyorum üçlüye dönmek istedi. Burada e, Mina Holgate'in yanına Godfrey'i de koyduğu zaman aslında çok pek de fena olmayan bir savunma hattı çıkabilir. Ama işte bekler ne kadar e, ona uygun bilemiyorum. Coleman artık yaşı gelen bir oyuncu. Onun dışında sol tarafta yine biraz daha tekniğiyle öne çıkan, temposuyla değil de tekniğiyle o asist pas becerisiyle ortaya çıkan, öne çıkan bir oyuncu. O anlamda üçlü aslında çok makul bir tercih olmayabilir. Ama Rafa Benitez onu da deneyebilir. Yani o stoper üçlüsü ona elverişli biraz.
Tamam. Ee, hemen hızlanmam gerekiyor. Çünkü çok tatlı iki tane takımımız var. Üst üste ee, Crystal Palace ve Aston Villa'dan bahsediyorum. Crystal Palace Alperen, e, senin ağırlığında devam edelim.
Evet.
Crystal Palace'ı çok özel bir şekilde istemiştim programdan önce de. Crystal Palace'ın genel e, çünkü transferde de gerçekten hareketliler. Sana şöyle bir hocam üç dakika dört dakika vereyim. Crystal Palace'ı hemen hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım dolu dolu. Crystal Palace'tan hocam neler bekliyorsun?
Hı hı.
Şimdi Crystal Palace'tan ilk önce hoca değişimi oldu. Ee, Roy Hodgson yerine Patrick Vieira'yı getirdiler. Roy Hodgson geçen sezon ve daha önceki sezonlarda çok pragmatik, katı bir dört dört iki oynatıyordu. Yani ne kadar Eberechi Eze çok özel bir oyuncu olsa da onun bile skor katkısı çok düşük kaldı. Kanatları çok skorer olmayan bir dört dört iki oynatıyordu. Şimdi biz Patrick Vieira'dan biraz daha topa sahip olmaya çalışan, biraz daha o geçiş oyununu daha hızlı oynayan bir takım görebiliriz. Çünkü e, ilk transfer olarak bahsedeyim, Michael Olise'i aldılar Championship'ten. E, o da Championship'te geçen sezonun genç oyuncusu ödülünü kazanmıştı. Çok değerli bir ekleme çünkü Michael Olise e, hem duran topları kullanan bir oyuncu, adam eksiltebilen de bir oyuncu. Hem sağ kanatta hem de on numara olarak da oynayabilmesi hocanın elini o anlamda çok rahatlatacak. E şimdi stoper rotasyonu çok zayıftı geçen sezon. Çünkü Kouyate'yi oraya çekmek zorunda kalıyorlardı. Aslında defansif orta saha bir oyuncu Kouyaté. Şimdi Guehi'yi aldılar onlar da Chelsea'den. Geçen sezonu Swansea City'de Championship'te kiralık geçirmişti. Acayip potansiyelli bir oyuncu bence. En iyi transferlerinden biri olabilir Olis'le beraber. Onun yanına da Andersen'i aldılar. Geçen sezonu Scott Parker'ın Fulham'ında geçiren. Şimdi Guehi biraz daha fizikli. Andersen de ayağı çok iyi bir oyuncu. Böyle bakınca orta sıra takımlar arasında stoper rotasyonunu en iyi kuran takım olabilir Crystal Palace şu anda. İşte savunmayı bu anlamda çok yukarı çektiler. Bekler ne kadar kötü olsa da Danny Ward'la e, Tyrick Mitchell, özellikle Mitchell çok düşük profilli bir oyuncu. Ben oraya hala bir transfer bekliyorum. E, paraları kaldıysa eğer. E, onun dışında orta sahaya Conor Gallagher'ı Chelsea'den e, yine kiraladılar ki bence geçen sezon West Brom düşerken Matheus Pereira ile beraber en çok öne çıkan oyuncuydu. Orada orta sahayı da işte e, Jairo Riedewald'ın yanına biraz daha topla ilişkisi iyi bir oyuncu katmaları çok e, ilginç bir takım haline getirdi Crystal Palace'ı. Bir anda yani bu hamleleri yapmasalar ben kesin düşecekler diyebilirdim. Ama şimdi bu hamleler gelince Crystal Palace çok ilginç bir takım haline geldi. Patrick Vieira'nın da bu kadroyla neler yapabileceği biraz merak konusu. Çünkü Nice performansı dışında kariyeri çok da iyi bir hoca değil. Yani Lampard biraz daha iyi bir tercih olurdu sanki. Çünkü Derby County'deki o gençlerle olan ilişkisi ve takımı işte Championship'te playoff oynatması çok şey vaat ediyordu Lampard'ın diye de bitireyim.
E, Ufukçum Alper zaten çok güzel bir şekilde özetledi Crystal Palace'ı. Ben de sana kadroyu güzel bir şekilde okuyup bu kadrodan bu sezon ne çıkar diye sana sormak istiyorum. E, kalede yine Guehi olacak. Yılların emekçisi o da. Sağda Ward, Guehi, Andersen, Mitchell, Riedewald, Gallagher, Olise, Eze, Zaha ve Benteke. Eze tabii ki yani belki de sezonun yarısını neredeyse kaçıracak ama onu da oraya yazmak istedik. Bu kadro hocam e, kümede kalır mı? Orta sıralarda mı bitirir? Nerelerde oynar hocam?
Ben bu sene kesinlikle küme kalacaklarını düşünüyorum. Yani Alper'in bahsettiği gibi aslında savunması sağlam, kalecisi sağlam. Orta sahası da geçen seneye göre biraz daha diri bir takım oldu. Hem Gallagher hem de Kouyaté de aslında oraya bekleme. Ben on on ikinci sıra bekliyorum ve kadroyu da her ne kadar bu şekilde biz aramızda saymış olsak da çok daha farklı şeylere gebe artık dört dört ikiye bozabilir Patrick Vieira. Olise'nin on numara olduğu, Zaha'nın belki tek arkana döndüğü takımda görebiliriz. Ben Palace adına bu sezon biraz daha umutluyum. on ikinci sıralar gibi görünüyor bence.
Tamamdır. Çok güzel. Hemen e, bence sezonun flash takımına geçelim. Aston Villa. Aston Villa'da neler oluyor hocam? Bugün de e, daha doğrusu dün Jack Grealish takımdan ayrıldı ve Danny Ings de tekrardan takıma katıldı. Yine Premier Lig'de yani underrated diyebileceğimiz bütün oyuncuların hepsini e, toplamaya devam ediyor Aston Villa. Aston Villa'dan ben çok heyecanlıyım. Heyecanımı da Alper, neden bu kadar heyecanlı olduğumu sen anlat istersen, gelenler gidenlerle alakalı.
Şimdi öncelikle Emi Buendia geldi. Onu dünkü geçen videoda detaylı bir şekilde nasıl bir oyuncu profili olduğunu anlattım. E, onun dışında Danny Ings transferi beni biraz şaşırttı açıkçası. Yani çünkü sözleşmesinin bitimine bir sene kala ne kadar çok iyi bir oyuncu olsa da yirmi dokuz yaşındaki bir Danny Ings'e yirmi beş milyon pound ödemesi Aston Villa'nın birazcık şaşırttı beni açıkçası. Orada Watkins de varken. Yani şimdi Ollie Watkins'i sol kanada mı atacaksınız veya çift forvete mi döneceksiniz? Ben onu biraz kafamda kuramadım. Yani Dean Smith'in işi hiç kolay olmayacak o anlamda. Çünkü Bertrand Traore de var elinizde. Aslında Bertrand Traore geçen sezonu iyi geçirdi ama biraz konsantrasyon kaybı yaşadı. O takım kötü gittiğinde oyundan ilk alınan oyuncu oldu. Şimdi Danny Ings de gelmişken Watkins'i kanatta görüp işte Buendia'yı on numara mı, Bailey'i sağ tarafta mı? Biraz karışık oldu orası açıkçası. Yani hocanın işi biraz zor.
dört dört iki olur mu?
Yani Watkins ve Danny Ings'in olduğu bir dört dört iki kanatlarda Buendia ve e, Bailey'nin olduğu bir dört dört iki bayağı şey vaat ediyor ama ben ilk planda hocanın bunu deneyeceğini düşünmüyorum. Yani ilk planda biz Watkins'i biraz daha içeri kat eden bir sol kanat oyuncusu, winger olarak görebiliriz aslında.
Evet, tamamdır. Ufukçum sen da diğer transferlere geçeyim. Çünkü sadece Danny Ings'le Buendia ile bitmedi bu iş. Ee, bir de Bailey'i aldılar. Leon Bailey'i aldılar. Ya ki bence Bailey, ya Bundesliga tabii ki yani ne kadar lig farkı da olsa da bence yıllardır her zaman e, büyük takımların gözdesi olmuş. Üst profil bir oyuncu. E, Aston Villa aradan çıkarması bence çok iyiydi. Yani şu an Arsenal alsa, Tottenham alsa ilk on biri zorlayacak, hatta belki ilk on bir oynayacak seviyede bir oyuncuyu e, alabildi Aston Villa. Aston Villa'dan sen bu sezon neler bekliyorsun Ufuk?
Yani belirttiğiniz gibi zaten Aston Villa çok iyi yönetiyor. Transferleri erkenden bitiriyor, planlıyor. Belki Bailey için beklemiş olsalardı alamayacaklardı.
Ee, Bailey çok iyi bir transfer, çok iyi bir oyuncu. Bunu anlatmamıza gerek bile yok. Ee, ama bu Ings transferiyle beraber benim kafam karıştı. Hani sen Watkins'i sola Bailey'i sağ atarsan iki kanadında forvet profilli kanatlar olacak. Bu biraz takımda e, koşarken belki çok iyi, çok atlet, efsane bir takım ama sen savunmaya döndüğünde eksik ya da dört dört iki denesen bu sefer Bailey dört dört ikinin kanadında oynayacak kadar oyunun içinde olmayan, çok fazla pas istasyonu olabilecek, savunmaya yardım edecek bir oyuncu değil. E, Bailey çok iyi bir transfer ama nasıl bir yapıda olacak? E, yeri gelecek yedek mi olacak? Yani o biraz kafa karıştırıcı oldu benim için. Onun dışında elbette Bailey transferini sorgulayacak değiliz.
Ya bir de şöyle bir şey var. Aston Villa'da transferler bitmez. Ee, hocam orta sahaya da hazır gelmiş bu parayla yaklaşık e, yüz milyon pound civarı bir para alacaklar Grealish'ten.
yüz on yedi milyon euro yapıyor galiba.
Ee, aynen öyle. O yüzden ben orta sahaya da en az bir tane ekleme artık şu an garanti gözüyle bakıyorum. Artık Ward-Prowse mu olur? İşte Bissouma mı olur hocam? Yani bilemiyorum. Yani çok daha çılgın şeyler konuşabileceğimizi ben hissediyorum. Ben kadroyu vereyim. Ondan sonra bu sezon kaçıncı sırada bitirir diye size soracağım. Ee, Aston Villa. Aston Villa'da kalede yine mükemmel bir kaleci Martinez. Sağda Cash, Konsa, Mings, Targett, De Douglas Luiz, McGinn, Buendia. Ee, biz buraları ama değiştirdik.
Evet.
Bailey, Watkins, Buendia artık ortaya koyduk. En ileriye de Danny Ings'i koyduk. Buendia'nın bir on numara performans sezonu artık zamanı gelmişti. Ee, o zaman Alper bu sezon kaçıncı sırada bitirir? Nerelere oynar? Aston Villa Avrupa olur mu?
Hı hı. Ondan önce ufak bir şey ekleyeyim. James Ward-Prowse transferiyle beraber stoper hattına da e, Manchester United'dan Axel Tuanzebe'nin kiralık olarak neredeyse bittiğini duydum. O da stoper hattını zenginleştirmek adına bence iyi bir ekleme. Çünkü Tyrone Mings'e bir şey ol Tyrone Mings'e bir şey olduğunda gözünüz kapalı Tuanzebe'yi oraya koyabilirsiniz.
Bence de Tuanzebe gayet iyi oyuncu.
Bu anlamda çok iyi transfer yapıyorlar.
Hatta ben şeyi de beklemiştim. Lafını bölüyorum. Kusura bakma, unutma.
Hı hı.
Ee, mesela şu an Galatasaray Tanganga e, neredeyse olayı bitmiş gibi. O da kiralık. Mesela ben Premier Lig'de kalmasını çok bekliyordum. Premier Lig'de herhangi bir rotasyon arayacak her takıma da Tanganga'yı da e, bekliyordum ama onu Galatasaray'a yollamışlar ama Tuanzebe de yine çok benzer profilde bir oyuncu. Devam edebilirsin.
Aston Villa'nın sezon beklentisi olarak e, yine e, Grealish ayrıldı ama şimdi Danny Ings, Watkins, Buendia, Bailey o hücum hattının kalitesine bakacak olursak beşinci veya altıncı sırada görmemiz bizim Aston Villa'ya hiç sürpriz olmayacak. Çünkü James Ward-Prowse'u da alırlarsa ya acayip bir free kick tehdidi adam. Çünkü üç dört tane maç çöz- çözmesi demek sana on iki puan. Yani bir anda biz Şampiyonlar Ligi potası olmayacak belki. Onun için çok iddialı konuşamayız ama beşinci altıncı sırada bitireceğini düşünebiliyorum ben Aston Villa'nın.
Yani şöyle bir şey, e, şu an zaten bütün Premier Lig e, izleyicileri böyle kafasında bir kadro kurmaya başladı. Klasik Ward-Prowse, Bissouma, önlerinde Buendia, solda Watkins, sağda Bailey, ileride Ings şeklinde. Ya böyle bir kadro olursa yani bence şahsi fikrim ya Arsenal'den iki gömlek, Tottenham'dan da bir gömlek falan üstte bir kadro olur. Böyle bir kadro yaşanırsa. Ufuk, sen nasıl bir sezon bekliyorsun Aston Villa için?
Ben de beş yedi arası bir sıralama bekliyorum. Özellikle daha da transfer potansiyelleri olduğu için. Hani bir de Bissouma falan gelirse sen Arsenal'e transfer çalımı atmış olacaksın. Bissouma Arsenal tarafından çok istenen bir oyuncuydu.
Hocam Bissouma çok lazım bu takıma. Bir tane amele lazım bu takıma.
Aynen, katılıyorum. Ben de beş yedi arası beklentimi koruyayım.
Bissouma olmaz ama inşallah. Bissouma
Ben evet,
Yani ya
olmaz ama inşallah.
ben Bryson'ı çok sevdiğim için umarım olmaz diyorum.
mesela ya Bissouma olmasa da mesela keşke e, Leicester konuştuğumuzda hatırlarsın.
Ben de.
Mesela Soumare buraya olsaydı öf mesela hocam acayip olurdu. O profil, o tarzda bir oyuncu lazım. Bu takıma bir tane arkayı tek başına taşıyacak bir amele lazım bu takıma.
Irgat.
Son takımımıza geçiyoruz. Biliyorsunuz videomuzu artık e, yavaştan da kapamamız lazım. Burnley'i çok hızlı geçelim. Burnley zaten hiçbir şey yapmadığı için, genel olarak hiçbir şey yapmadığı için ben direkt sezon beklentisine geçiyorum. Çünkü adamlar zaten aynı kadroyla oynuyorlar. E, Alper'cim bu sezon Burnley düşer mi?
Öncelikle iki transfer olabilir. E, bir tanesi bitti diye biliyorum. Stoke City'den Nathan Collins'i aldılar. O da Championship'te potansiyelli bir stoper oyuncusuydu. on dört milyon euro verdiler. E, Ben Mee ve Tarkowski'yi kesmesi çok kolay değil artık. Onlar kaşarlanmış bir stoper ikilisi diyebiliriz Premier Lig için. Ama rotasyona iyi bir hamle yaptılar. Bir de Arsenal'dan Ainsley Maitland-Niles'ın gelebil-, gelebilecek ol-, olduğunu duydum. E, o da sağ bek ve sağ ön rotasyonuna iyi bir ekleme. Çünkü artık Gudmundsson'dan biraz yaka silkmişti Burnley'liler. Yani <laughs> biraz öyle desek yanlış olmaz. E, Ainsley Maitland-Niles o anlamda takımı biraz rahatlatabilir diye düşünüyorum. Sezon beklentisi olarak, e, artık Sean Dyche'ın takımı çok iyi oynadı uzun süre Premier Lig'de kalma serüvenini. Ama artık bence deniz bitti. Yani çünkü uzun zamandır işte Chris Wood, Ashley Barnes'a şişir, indirsinler bir şekilde gol yap şeklinde oynuyorlar ve ligde çok uzun süredir kaldılar. Artık bana kalırsa deniz bitti. Biz Burnley'i bu sezonun sonunda maalesef, e, Championship'e uğurlayacağız gibi gözüküyor.
Ufuk sen ne diyorsun? Ondan sonra ben e, çok birkaç bir şey eklemek istiyorum.
Yani ben böyle eski tarz oynayan muhafazakar takımları çok severim. Ee, o yüzden Burnley, hani stoper ikilisi Tarkowski Ben olan bir takım küme düşmez diyorum. Ee, işte sevgiliniz kötü ölçer Burnley küme düşmez diye kötü şakamızı da yapalım.
Ben Dyche hocama da güveniyorum. Bu takım bir yolunu bulup on altıncı olacaktır. Tam, tam on altı, on beşinci potansiyel takım da yok. Kesinlikle yok.
<laughs>
Ama ne yapar ne eder? Karambolden iki tane son hafta tıklarlar. Takım kalır kümede. Çünkü o ruh her zaman Burnley'de var.
Hocam hemen kadroyu sayıyorum. Zaten artık gözümüz kapalı da efsaneleşmiş Milan kadrosu gibi bir kadro oldu artık bu da. Kalede Pope, sağda Lowton, Ben Mee, Tarkowski, solda Taylor, e, ortada Westwood, Cork, sağda Gudmundsson, solda işte takımın bir yetenek pırıltısı McNeil, e, ileride Ashley Barnes ve Chris Wood var. Hocam ben bu takımla alakalı şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kümede kalmasını ister miyim? İsterim. Ama ben bu sene, e, bir bakıma artık ya düşeceğini ya da artık son haftalara kalacağına çok inanıyorum. Çünkü sebebi de şu. E, çünkü alt takımlar artık, e, gerçekten herkes orta sıralara oynamayı istiyor. Herkes orta sıralara oynamak istiyor. Yeni çıkan takımlar dışında işte Norwich gibi böyle çok net kadro kalitesi düşük takımlar dışında altta çok güçlendi yani. Mesela Brentford gibi takımlar da çok tehlikeli takımlar. Ne yapacağı belli olmayan bir takımlar. Premier Lig'de genel bence potansiyel çok yükseldi. Bunun da şöyle bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Ee, bilmem katılır mısınız? Bence yani takımın, takımların ekonomisini geçtim. O ayrı bir sebep. Zaten çok bariz bir sebep de. Bence Championship'ın oyuncu kalitesi çok arttı. Yani Championship'in oyuncu kalitesi çok artınca senin, senin zaten ülkende olan genç oyuncuların, hatta bir de Championship'teki yaş ortalaması da çok düşmeye başladığı için oradaki genç oyuncuları sen direkt olarak neredeyse Premier Lig'e Championship'teki tempo farkı kalmadığı için, hatta Championship fikstür bakımından daha da zor olduğu için oradaki oyuncular fiziksel olarak tık, e, çok kolay bir şekilde resmen hazırlık kampını geçip Premier Lig'e ayak uydurabiliyorlar. Ya bu da demek oluyor ki Premier Lig'deki takımlar artık Avrupa'dan işte rotasyonlarını dolduracak, Avrupa'dan uyum sağlayacak oyunculardansa direkt Championship'ten, e, orada öne çıkmış oyuncuları daha makul fiyatlara onlar için rahat bir şekilde alabiliyorlar. Ben de bunun, e, bu yüzden mesela büyük takımlarla düşük takımlar arası makas çok yüksekti. Ama bu Championship'ten çıkan oyuncu sayısıyla birlikte, e, bence artık aşağıdaki işte Aston Villa olsun, işte Crystal Palace olsun. Yani bu tip oyuncular mesela Watkins'i Aston Villa riskine giriyor. Gidiyor veriyor Brentford'a. E, Arsenal'den iyi forveti var mesela, atıyorum şu an. Yani o yüzden makas bence olabildiğince düşmeye başladı. E, ne, ne kadar kendisini yenileyen takım olursa o kadar ayak uydurur artık. Burnley'de aynı kadro yani olmaz diyeceğim de yine bir şekilde doksan artı dört Ben Mee içeri kafayı çevirecek, Chris Wood vuracak büyük ihtimalle. E, Teşekkür ederim size programda. İkinci programımızı da çektik. İlk videoyu izleyen ve güzel gelen yorum yapanlara da çok teşekkür ederiz. Eleştirilere de açığız. Son sözlerinizi alayım, kapatıyorum.
Championship'le alakalı bir iki dakikam varsa ufak bir şey ekleyeyim. Şimdi
Bir dakika vereyim, iki dakika fazla olur. Yoksa biliyorsun kızıyorlar.
tamam. Ee, Ben White, Jarrod Bowen, işte Said Benrahma gibi o kadar fazla oyuncu geldi ki senin dediğin gibi artık Championship'i biraz Süper Lig'den de yukarıda görmemiz lazım diye düşünüyorum.
Net öyle zaten. Ben öyle düşünüyorum.
Zaten marka değeri olarak da yüksek. Championship göze alınması gereken bir lig artık. Yani yavaş yavaş insanların dikkatini çekiyor Championship. O yüzden Championship'in de artık değerini bilmek lazım.
Yayın haklarını alın hocam. Buradan mesajı veriyoruz.
S- S-Sport'a bir mesaj verelim ya.
Aynen öyle. Ufukçum sen ne dersin ilk programında?
Abi çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Çok keyifli, akıcı bir program olduğunu düşünüyorum. Süreyi de iyi aldık umarım. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz vakit ayıranlara.
Aynen öyle. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı, hatta güzel de böyle bir yorum yorum atacaksanız ya da bir eleştiride bulunacaksanız yorum atmayı da unutmazsanız çok seviniriz. Bizden bu kadar efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.